Evet, İçişleri Bakanlığımız tarafından başlatılan En iyi narkotik polis anne projemizi bugün Midyat'ımızın en kalabalık caddelerinden birinde de tanıtmış olduk. Amacımız annelerimizi bilinçlendirip çocuklarımızı uyuşturucu gibi kötü alışkanlıklardan uzak tutmak. Çocuklarımızı, evlatlarımızı en iyi tanıyan varlık dünyadaki annelerimiz. Onları bilinçlendirebilirsek çocuklarımızın hangi hal ve hareketlerinden, hangi davranışlarından şüphelenmeleri gerekir, bunları öğretebilirsek, bu annelerimizi bilinçlendirebilirsek çocuklarımızı bu felaketten daha hızlı, daha etkili uzaklaştırmış oluruz. Anında müdahale etmiş oluruz. Amacımız bu. İnşallah annelerimiz bilinçlenecek, toplumumuz sağlıklı ve güçlü bir toplum olacak.
Midyat Kuyumcular ve Giyimciler Meydanı'nda uyuşturucuyla mücadele adı altında hem turistlerimizi hem de vatandaşlarımızı bilinçlendirmek amacıyla bir etkinlik yapmış bulunmaktayız. Kaymakam Bey, Emniyet Müdürümüz, İlçe Jandarma Komutanımız ve yetkililerle beraber biraz önce dediğim gibi hem turistler hem de vatandaşlarımıza yönelik çalışmalarda bulunduk. Ben başta Kaymakam Bey'e, İlçe Jandarma Komutanımıza, Emniyet Müdürümüze ve Uzak Şehir'in dizi oyuncularına çok teşekkür ediyorum.
Bu projeden çok memnunuz.
Sağ olsun.
Sayın Kaymakamımızdan, Emniyet Müdürümüzden Allah razı olsun. Çocuklar uyuşturucuya alışmasın. Anneler, babalar çocuklarına sahip çıksın. Bizim zaten çocuklar, Mustafa Kemal'in söylediği gibi çocuklar bizim geleceğimizdir. Hep birlikte çocuklarımıza sahip çıkalım, Midyat'a sahip çıkalım. Çok memnunuz. Kaymakam Bey'de, Emniyet Müdürümüzden Allah razı olsun bu projeyi yaptıkları için. Allah
Etkinlik umarım amacına ulaşır. Bilinçli anneler, bilinçli gelecek, bilinçli toplum diye destekliyorum sizleri. Başarılarınızın devamını dilerim. Sokağa halkla birlikte, halkın içinde olması çok güzel bir şey tabii. Umarım çalışmaları amacına ulaşır. Daha çok kitleye, daha çok halka ulaşır.
Allah razı olsun. Sağ olun, sağ olun. Uyuşturucu, evet, hoş geldin, hoş geldin. Uyuşturucuyla ilgilidir. Bunu çocuklarımızla size buyurun.
Hangi hareket